Bir zamanlar gökyüzüne hayran olan, yıldızları saatlerce izleyen meraklı bir çocuk varmış. Bu çocuğun adı Stephen'miş. O, diğer çocuklar gibi oyun oynamayı severmiş ama en büyük tutkusu evrenin sırlarını keşfetmekmiş. Her gece yatağına uzanıp gökyüzüne bakar, bu kadar yıldız neden var? Evrenin bir sonu var mı? Kara delikler gerçekten her şeyi yutuyor mu? Diye düşünürmüş. Bir gün babası ona eski bir teleskop getirmiş. Stephen, teleskoptan bakınca ayın yüzeyindeki çukurları, parlayan gezegenleri ve milyonlarca yıldızdan oluşan Samanyolu'nu görmüş. Bu harika. Bir gün ben de evrenin nasıl çalıştığını anlayacağım, demiş. Stephen büyüdükçe bilime olan ilgisi de artmış. Dünyanın nasıl oluştuğunu, gezegenlerin nasıl hareket ettiğini ve kara deliklerin ne olduğunu anlamak istemiş. Kitaplar okumuş, büyük bilim insanlarının çalışmalarını incelemiş. Ama bir gün vücudunu hareket ettirmekte zorlandığını fark etmiş. Zamanla yürüyemez hale gelmiş. Sonra konuşmakta bile güçlük çekmiş. Ama Stephen hayallerinden asla vazgeçmemiş. Beynimi kullanabiliyorum ve düşüncelerim özgür. O halde evreni keşfetmeye devam edebilirim. Hiçbir şey beni durduramaz, demiş. Özel bir bilgisayar sayesinde konuşmayı öğrenmiş ve araştırmalarına devam etmiş. Ve sonunda evrenin en büyük gizemlerinden biri olan kara delikler hakkında çok önemli bir keşif yapmış. Eskiden herkes, kara delikler her şeyi yutar ve hiçbir şey geri çıkamaz diye düşünürmüş. Ama Stephen farklı bir şey keşfetmiş. Hayır, kara delikler sadece yutmaz. Zamanla küçülürler ve bir çeşit enerji yayarak kaybolurlar. İşte bu büyük keşfe Hawking radyasyonu denmiş. Bu buluş sayesinde bilim insanları evrenin nasıl çalıştığını daha iyi anlamaya başlamışlar. Stephen Hawking, bilim dünyasına evrenin başlangıcı, kara delikler ve zamanın nasıl işlediğiyle ilgili birçok yeni fikir kazandırmış. Ama en önemlisi şuymuş. Eğer bir şeyleri keşfetmek istiyorsan asla pes etme. Meraklı ol, sorular sor ve her zaman yeni şeyler öğrenmeye devam et.
Ve o günden sonra gökyüzüne merakla bakan her çocuk, küçük Stephen'ın hikayesini dinleyerek evrenin sonsuz güzelliğini keşfetmeye devam etmiş.